Kaliteli yatırımlarla Yeşilyurt'un çehresini değiştirerek seksen iki mahallemizin tamamında yaşam düzeyini her geçen gün daha iyi bir seviyeye çıkartıyoruz. Antalya'dan ilimize turistik gezi için gelen kafile, tarihi konaklarımızı ve müzelerimizi gezdi. Yeşilyurt'un bütün yaşam alanlarını ferah, modern ve güzel bir görüntüye kavuşturmak için yeşillendirme ve çevre düzenleme çalışmalarımız hız kesmeden devam ediyor. Şehrimizi her alanda ileriye taşıyacak olan önemli kararların alındığı Haziran ayı meclis toplantısını gerçekleştirdik. Yeşilyurt'umuzun cadde ve sokaklarında yol yenileme, sıcak asfalt serimi ve sathi kaplama çalışmalarımız aralıksız devam ediyor. Malatya ve Yeşilyurt'un zengin yemek kültürünü yansıtan tanıtım alanları, balmumu heykelleri, objeleri ve bilgilendirici malzemeleriyle gastronomi konağı ziyaretçilerini ağırlıyor. Yeşilyurt'ta dal bastı kirazı damaklardaki yerini aldı. Başkan Çınar, Yeşilyurt Kent Konseyi tarafından açılan fotoğrafçılık kursunu ziyaret etti. Atık yönetimi alanındaki hizmetlerimize atık ilaç kutusu projesini de ekleyerek atık ilaçlar çöpe gitmeden bertaraf edilecek. Yeşilyurt Kent Konseyi tarafından Dünya Çevre Günü'nde düzenlenen Çevreni Koru, Geleceğini Koru etkinliğine katıldık.